Merhaba sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler. Mucit Laboratuvarı kanalımıza hoş geldiniz. Kendi hoparlörünüzü tasarlamaya ne dersiniz? Haydi o zaman kendi hoparlörümü yapıyorum deneyine başlayalım. Kullanacağımız malzemeler: plastik bardak, ahşap silindir, daire karton, bant, kulaklık soketi, yalıtımlı bakır kablo ve mıknatıs. Haydi o zaman deneyimize başlayalım. Yalıtımlı bakır kablomuzun iki ucunu açalım. Kablonun ucunun bir kısmını dışarıda bırakarak kablonun yarısını ahşap silindire boşluk kalmayacak şekilde sıkıca saralım. Kablonun sardığımız kısmını bantlayalım. Kablonun tüm kısmını ahşap silindire denk gelmeyecek şekilde bantladım. Sardığımız kabloyu dikkatli bir şekilde ahşap silindirden çıkaralım. Plastik bardağın alt tarafındaki iki deliğe kablomuzu geçirelim. Zemine yapıştırıcı yardımı ile dikey olarak yapıştıralım. Ardından mıknatısımızı daire kartonun ortasına silikon yardımı ile yapıştıralım. Daire kartonumuzu bardağın iç kısmına, mıknatıs sardığımız telin ortasına denk gelecek şekilde yerleştirelim. Bardak ve kartonun birleşim yerlerini yapıştıralım. Görüyorsunuz, silikon yardımıyla yapıştırdım. Kulaklık soketimizin iki ucunu yalıtımlı bakır kablonun iki ucuna bağlayalım. Bağladığımız yerleri bantlayalım. Kulaklık soketini telefon veya bilgisayar gibi bir cihaza takalım ve ses seviyesini en sona getirelim. Yaptığımız aleti kulağımıza yaklaştıralım. Haydi o zaman hazırsak bir kez deneyelim. Eğer ses işitemediysek yaptığımız deneyi tekrar kontrol edelim. İşte kendi hoparlörünüz hazır. Evet arkadaşlar, sıra sende bölümü için ise size bir ipucu veriyorum. Kendi hoparlörünüzü bir kulaklığa çevirebilirsiniz. Başka bir deneyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.